Ee, Sayın Mahkeme heyeti sadece ve sadece Malika'yı kasten öldürmekten dolayı müebbet cezası verdi ve teşebbüs aşamasında kaldığından dolayı da on üç yıl hapis cezası verdi. Ama nitelikli yağmadan dolayı e, mahkeme heyeti ceza vermedi. Dolayısıyla bu beş sene boyu yargılanan Malika'nın sonuç itibariyle e, bir sürü ameliyatlar geçirdi ve birinci derece engelli olarak kaldı. Maalesef sadece on üç yıl ile karar verildi. Biz e, bu kararı istinafa taşıyacağız, itiraz edeceğiz. Haklarımızı sonuna kadar almaya ve savunmaya devam edeceğiz.
Mağdurun ve ailesinin burada her türlü ihtiyaçlarını karşılayarak destekte bulunmuştuk. Şu an kendi memleketine döndü ama hala yüzde yüz sağlığına kavuşamadı. Ömrünün baharında böyle bir olaya maruz kalıp ölüme terk edilen bir kızın e, yasal haklarının her türlü takipçisiyiz.